Ne diyorsun sen Mithat? He? Ne diyorsun?
Ne oluyor ya?
Anne.
Sabah sabah kükremeye başladılar yine.
Bize kızmasınlar. Biz yaramazlık yapmadık.
Ah.
Hani biz kimse uyanmadan gidecektik? Anne sen burada mı uyudun?
Uyuyakalmışım oğlum.
Fıstış anne. O dayı bozuntusu yapışır şimdiye ama dün yapamadığını yapar bak.
Anne gerçekten ne oldu dün?
Adam beni öldürmeye kalktı. Bayağı kafama silah dayadı.
Silah mı? Anne.
Kerem. Ya oğlum uzatma tamam.
Ya ne silah? Biz nereye düştük?
Şşt, tamam biraz sessiz olun da ne yapacağımızı düşünelim.
Sen ne edin Mithat? Ne edin sen Mithat? Adam kaçırmak da nereden çıktı? Sen it misin kopuk mu?
Siz odadan çıkmayın sakın tamam mı? Ben bir bakıp geleceğim.
Anne. Anne saçmalama, nereye gidiyorsun? Deli bunlar, ne yapacakları belli olmaz. Gel otur.
Dur kızım tamam bir bakacağım.
Evden silah beline sokup çıkayım. İçinden ne geçeyim Mithat? El kadar sabiyi vurup elini kana mı bulacaksın?
Senin el kadar bebe dediğin oğlunu bıçakladı baba.
Sen onun anasına vurmuş. Onunla armut mu topluyor?
Hiçbir şey yokmuş gibi gelip düzenimizi bozan onlar. Şirazemizi bozan onlar. Çekip gitsinler de huzur bulalım.
Yeter Mithat! O senin ablan! Kusuru da olsa o gerçek değişmez. Herkes yerini, haddini bilecek.
Bir ben bilemedim o yeri zaten baba. Bir ben bilemedim. Ailemizi, namusumuzu, şerefimizi düşündüğüm için bütün bunlar. O bizim, benim, hiçbir şeyimiz değil. 20 yıl evvel öldü dediğin kızının oğlu da bizim için ölüdür.
Sen öfkene kapılıp büyüğünü küçüğünü şaşırayım. Burnunu diktiğin kim? Geri çekil de bir bak bakalım. Bir daha Melek için öldü dediğini duymayacağım. Ablanın üstündeki hakkından korkmuyorsan Allah'tan kork.
Allah. Bu mesele Mithat'la benim meselem. Kimse karışmayacak. Mithat benimle gel.
Mahmut, baba oğul birbirine girecek. Hem de ne için?
Baba.
Otur. Mithat, benim onu bağışladığımı mı düşüneyim? Bak, bırak bu çatının altında onu bu topraklarda görmek bile istemeyeyim.
Ne buraya ne de başka bir yere yerleşmeyi düşünmesin baba. Antep dar gelir bize. Ben hangi sokağa dönünce onunla karşılaşacağım diye dolanamam ortalıkta. Hem esnaf içindeyiz. Herkes her şeyi biliyor. Bunlar olan biteni unuttular. Karınları geniş bunların diye bir Antep karası çalınır sandığımıza. Ne yaparsak yapalım temizleyemeyiz.
Ha, sen bütün bunları düşüneyim, ben düşünemeyeyim ha?
Estağfurullah baba.
Bana bak, bu kulaklarını aç da dinle. O buraya geldiği gibi buradan defolup gidecek. Ama sen benim dediklerimin dışına çıkıp beni ezip aklına geleni yapmayacaksın. O kısa fitilini ateşleyip beni ele güne şan etmeyeceksin. Tamam.
Tamam baba.
Sen kendi işine meşgul ol. Gerisine karışma. Hadi selametle.
Sağ ol baba. Karışma Mithat. Konuşma Mithat. Ama işinize gelince ailenin erkeğisin.
Mithat! Mithat! İyi misin?
Evet.
Gerçi bizde iyi olacak hal mı kaldı? Benim bebeğimin sevinci kursağımızda kaldı. Senin de karnını deştiler. Ama sana bir şey diyeyim mi? Sen en doğrusunu yaptın. Ne derlerse desinler. Ya bunlar senelerce arkasından atıp tutmadılar mı? Yüzüne gelince ne oldu? Hepsini yuttular. Yalan mı?
Yenge ben biraz dinleneyim. Ağrım var biraz.
Ah, kuzum, kuzum, kurban olurum. Ben sana kendi ellerimle şöyle güzel bir tarhana kaynatayım mı şifa niyetine? Annem iç yarasına iyi gelir derdi.
Tamam yenge sağ ol.
Gerçi bizim her yanımız tarhana olsa ne? Meleğin getirdiği dert bir değil ki. Sen dün oğlana dersini verirken babası konağa bastı.
Kim? Kimin babası?
Ya Kerem'in babası. Meleğin kaçıp gittiği adam yok mu? Geldi burada bas bas nasıl bağırıyor? Oğlumu verin bana. Yok oğluma dokunanın elini kırarım diye. Babam da ama dersini verdi. Aldı Meleği arkasına böyle dağ gibi geçti önüne. Eserde babalık var tabii. Elin adamdan laf ettirecek değil. Mahmut da ama yaka paça dışarı bir attı. Ay tipini de bir görsen. Cibilliyetsiz, nalet. Ya Melek bunun neyine kandı kaçtı anlamadım ki ben. Gül gibi Halil bırakılıp gidilir mi Allah sen? Yengem, hadi sen git dinlen biraz, uzan, ayakta kaldın. Bak bir şeye ihtiyacın olursa bağır, tamam mı? Ünzile hemen koşup gelecek yengecim.
Bana dur, sus! Gereğini ben bilirim de sonra kalk! Kızını koru!